LGS2025 Fen Bilimleri kısa kısa serimizin ilkiyle beraberiz. Katı basıncı. Katı cisimler ağırlıklarından dolayı bulundukları yüzeye dik bir kuvvet uygularlar. Buna biz katı basıncı diyoruz. Peki katı basıncı neye bağlı? Katı basıncı cismin ağırlığına ve cismin temas ettiği yüzey alanına bağlı. Cismin ağırlığı ile doğru orantılı olup temas ettiği yüzey alanı ile ters orantılıdır arkadaşlar. Basıncın birimi Pascal'dır. Şimdi basıncı azaltmaya yönelik ve artırmaya yönelik uygulamalar var. Basıncı azaltmaya yönelik uygulamalara baktığımızda burada biz yüzey alanını büyütürüz ki ne yapmış oluruz aslında? Basıncı azaltmış oluruz. Çünkü yüzey alanıyla basınç ters orantılıydı. Mesela kar ayakkabıları geniş tabanlı olur ki yüzey alanı büyük olur ki temas ettiği yere karda batmayız. Yine paletli iş makineleri kuma batmasın diye. Ördeklerin perdeli ayakları. Yine fil ve deve gibi ağır hayvanların geniş ayakları. Şimdi geldik basıncı artırmaya yönelik uygulamalar arkadaşlar. Mesela araç zincirleri, bıçakların bilenmesi. Bu sefer ne yapıyoruz? Yüzey alanını azaltıyoruz. Yüzey alanını azaltarak basıncı artırmış oluyoruz, tamam mıdır? Yine çivi mesela nedir? Sivridir arkadaşlar. Yani yüzey alanı küçüktür. Bu sayede basınç artarak zemine güzel bir şekilde geçmiş olur. Yine krampon ayakkabılar sahalarda, çim sahalarda veya da farklı sahalarda ne yapmamız için? Düşmeden, kaymadan top oynayabilmemiz için nedir? Arkadaşlar basıncı artırmaya yönelik bir hamledir. Yine bot ayakkabılar da buna örnek olarak verilebilir.